Hala abdesti konuşuyoruz. Şöyle yaparsam abdestim bozulur mu? Böyle yaparsam abdestimi tazelemem gerekir mi? Şu sözü söylersem Müslüman kardeşim benden darılır mı demiyoruz ama. Bir ayetle bahsedilen abdest için biz onlarca kitap yazdık. Ansiklopediler yazdık. Ciltler dolusu kitab-ı tahareler yazdık. Temizlik kitabı, abdest babı, gusül babı, teyemmüm babı, farzı, vacibi, sünneti, mübahı efendim vesairesi vesairesi. Halbuki yarım dakikalık bir abdest olacaktı. Kur'an öyle söylüyor. Elini yüzünü yıka, efendim kollarını yıka, başını ve ayağını meshet ya da yıka. Bu da sana kalmış. Biz bunu o kadar çok çeşitlendirdik ki değerli dostlar. Her mezhebe göre ayrı farz koyduk, ayrı şart koyduk, ayrı mübah koyduk, müstehap koyduk, sünnet koyduk, koyduk da koyduk, işin içinden de çıkamadık. Hala abdesti konuşuyoruz. Şöyle yaparsam abdestim bozulur mu? Böyle yaparsam abdestimi tazelemem gerekir mi? Şu sözü söylersem Müslüman kardeşim benden darılır mı demiyoruz ama. Müslüman kardeşimin gönlünü almam için hocam nasıl davranmam gerekir? Ben hiç böyle bir soruyla karşılaşmadım. Bir kardeşimin bana hakkı geçmesin, onun hukukuna hakkına tecavüz etmeyeyim. Bunu yapmak için ne yapmam gerekir diye bir soruyla karşılaşmadım. Ama hafif bir uyukladım hocam, abdestim bozuldu mu? Çiğnemiş sakızla oruç bozulur mu? Şununla açsan orucunu, iftar orucun bozulur mu? Ya da nasıl olur? Değerli dostlar, aleme bir nizam, bir intizam getiren bu dini biz ne hale getirdik? Bu din bizde neler çekiyor değerli dostlar? Artık bu işe bir son vermemiz lazım. Yani Kur'an'ın bahsettiği o kadar çok geniş konular var ki akla hükmeden, beyne hükmeden, kainata hükmeden, ağaca, suya, yıldıza, denize vesaire. Biz lağviyattan kendimizi korumamız lazım değerli dostlar. Lağv sözünün sahibi kendisi lağviyattır. Çirkin sözün sahibi çirkin insandır. Aşağılayıcı sözün sahibi aşağılık insandır. İki cuma önce söylemiştim. İnsan Allah'ın eseridir. Allah'ın eserine saygısızlık, eserin sahibine saygısızlıktır.